Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, o beklenen an geldi. O bek e, olsun pet shop'a girdim. Bugün bir şey yapıyoruz. Hani biz e, bir şey almıştık ya, yuva almıştık. Onun süresi bitmiş, onu açacağız. Şimdi ben nereye girdim ya? Neyse şimdi onu açacağız. Evet, açıyorum. Bir, bir. Ne geldi? Aa, inek gelmiş. İnek istiyordum, değil mi? Bak ben de inek kostümlüyüm. Burası neresi ya? Çok güzel. İnek gelmiş. Ben buna çıkmak istiyorum. Hadi yüklen. Şimdi başka bir şeye gireceğiz. Yani başka bir şey dediğim. Başka bir yuva alacağız. Zaten bir tane yuvamız vardı. Ama yine de alalım. Bu yüklensin be. Şimdi başka bir yuva alacağım şuradan. Acaba yeni bir yuva gelmiş mi? Gelmemiş. Şunun içinden ne çıkabiliyor? Bakacağım hemen. Panda isterim. İstemiyorum bunu. Hmm. Bak burada da inek varmış. Tekrar inek çıkabilir. O yüzden bunu almayacağım. Hmm. Ben bunu sevmedim bu paketi. Şunu alacağım. Galiba. Bunun içinden köpek de çıkabilir. Ben köpek istemiyorum. Tekrar bunu alalım. Aynen. Bunu alalım tekrar. Tamam. Aldık arkadaşlar. Sonunda parktan kurtuldum. Bu arada benim kedim varmış. Şimdi yuvalara giriyoruz ve bunu koyacağız. Ha. Buna, bunu merak ediyorum. Bilmiyorum. Hayır diyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.